Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber XPR, yani Pixar'ın yeni çıkaracağı oyun ne zaman çıkacağını söyleyeceğim. Şimdi Play Store'a giriyoruz. Play Store burada. İşte XPR diyor, yükle diyor ama çok yakında diyor. O çok yakında, 15 Temmuz'da çıkacak. Oyun 15 Temmuz'a doğru çıkacak. Eğer siz de indirmek istiyorsanız 15 Temmuz'da bakın ve eğer yükle diyorsa da yükleyin. Çok güzel bir oyundur bence. Yani şu fotoğraflara bakılana göre burası normal Pixar'den daha büyük bir alana sahip bu oyun ve bir sürü şarkı söylenecek var. Her yer var. Arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz ve kendiniz evinizde böyle oluyor. Evinizde böyle. İşte fotoğraflar bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.